Merhaba arkadaşlar, Avax Coin'deyiz. Avax'ı kontrol ediyoruz. Avax Coin'de yine kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımız ve kripto para stratejimizi kullanan arkadaşlarımız kar marjını yakaladı ve ilk kar noktasında pozisyonu kapattı diyebiliriz. Şu an için arkadaşlar shortçular için konuşuyorum ve kripto para stratejimizi kullanan, sinyallere sahip olan arkadaşlarımız için de detaylı bir anlatım olacak. Short sinyale pozisyon açanlar, yine pozisyon aç sinyalimiz 41.92 stopumuzdu. 36.32 hedef noktamızdı, geldi. İkinci hedef 33.52, son hedefimiz 30.72 şeklinde takibini yapabiliriz. Spot piyasada ise işlemlerimiz hala aktif arkadaşlar. Herhangi bir spot piyasadan çıkış sinyali gelmediği sürece spot piyasada da biz stratejimizi kullanan arkadaşlarımız pozisyonlarımızı kapatmadık ve tutmaya da devam ediyoruz diyebiliriz. Tabi nerede sinyal gelecek göreceğiz bunu da. Aşağı yönlü hareketlilik Avax Coin'de devam ediyor. 36.32 altında kapanışlar gelirse 33 ve 30.72 bölgelerini takip edebiliriz. Avax Coin ile alakalı Avax Coin düşmeye devam ediyor diyebiliriz ve kaldıraççılarda güzel kar marjı var. Short sinyalle beraber. Ekranda görmüş olduğunuz stratejiyi kullanabilirsiniz. Kullanmak isteyen arkadaşlarımız, almak isteyen arkadaşlarımız TikTok ve Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz.